Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Sakin Dünya diye bir dünya kurmuştuk. Bu videoyu saat 19.09'da yani 7'de 10 geçe 10 geçe sayılır çekiyorum. Neyse. Gece de bundan sonra maden edeceğim ha. En son buradaydık, maden yapacaktık. Yapıyoruz. Koyun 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 koyun. Madenden çıkınca net gece olur abi. O yüzden etrafta birazcık koyun arayacağım. Çok uzaklaşmayacağım. Kendi görüş açımda olanlara daha çok dikkat edeceğim. Bunların hepsi farklı renk ya. Gri, siyah. Garip geldi. Ya işte şu. En son dedim ki bu madenin başlangıcını bulacağız. Hatta zümrüt mümrüt de vardı. Kıralım mesela şu zümrüt. Hatta meşale yapınca gelecektik falan. Meşale yaptık, şimdi geldim buraya abi. Hızlıca birazcık meşale yapalım. Dan dan dan. İyi. Muhtemelen kömür bulacağız derken bulduk.
Efendim teyzesi.
Çok iyi oldu.
İyi aşkım, sen de?
Neyse.
Valla ben dedim uyumaz herhalde.
Devam edelim.
Dedim seni dedim bakalım ne yapıyor.
Uy demir cenneti.
He. He aşkım benim ya. Ne diyorsun teyze? Her gün mü gececi oluyor? Her gün mü gececi oluyorsun?
Tamam, çok iyi.
He, aynen.
6 tane olmuş. Bir köşede pişsin bunlar. Karanlık bir yere de koyayım hazır. Beleş cevherler gözüksün. Bakalım. Yok abi, ben şu tarafı tercih ediyorum ya. Burası daha kalın da burası başka bir yere çıkıyor galiba.
Bugün herkesi aradım.
Bakalım.
Babanı aradım.
Belki de cevher mevher vardır. Ha bak, buranın öbür tarafı da var. Burayı da bir arayak. Bir şey çıkar belki.
Dedim bir deneyeyim bakayım.
Şöyle arayalım hızlı hızlı. Oğlum bu maden kaç tane labirent mi lan burası?
Sarıyor
Spawner var.
Nasıl gidiyor?
Arkadaşlar sandık. Altın at zırhı iyi.
Kurtuldum hemen. Onlardan
Hah, kemik lazım bak.
olmadan
Köpek evcilleştiririz falan. 2 tane altın elma. 4 beleş, 5 tane demir, beleş demir. Keskinlik, sadakat. İyi tamam. Bir zamanlar nasip olur da büyü masası yaparsak kılıcımıza falan basarız.
Hadi bakalım.
Hemencecik gidelim. Burası çok büyük olduğu için diğer yerleri arayıp da buralara döneceğiz. Buraları daha sonradan döneceğim arkadaşlar. Yani dönüş yapacağım. Ya burası devam etmesin oğlum ya. Koyalım şuraya. Blok, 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 blok. Toprakları kullanalım. Bir işe yaramıyorlar sonuçta. Geldik. Tamam abi ya, bu benim full demir kastık. Delicesine demir kastık. Delicesine demir kastık arkadaşlar. Tamam. Gece olmuş bak. Şu kömürlere de bakarız. Abi nerede pişiriyorduk biz? Hah, bak olmuş mesela. Pişirelim öbürlerini de. Tek panto kaldı abi. Tek panto eksik. Onu... Tam bak, fırındakileri almayı unutmuşuz. Hop panto. Tam olduk arkadaşlar. Burası muhtemelen fullemesine deniz abi. Bakıyorum. Bir yere açılıyor mu abi burası? Kömürleri açılıyor. Tamam. Şuraları bir kes abi. Buralardaki gidişatları. Kes abi yani buralardaki gidişatları. Hayda. Tamam. Su artık buraya akamıyor. Oo bak burada da bir yer var. Nereye gidiyor burası abi? Büyük yere mi gidiyor? Yo bak burada yollar da var. Başka yollar var. İyi abi. Aa dur. Neyse ya ben çok risk. Of oğlum akıntı çok güçlü ya. Bizim bu akıntının kaynağını bulup kesmemiz lazım acil. Sıkıntı yoksa bam. Tamam artık burası boş. Tamam bunu alabiliriz ya. Çok bir şey yapmayacağız hoş. Meşaleleri abi döşe sen buralara.
Erken biterse ya bu bölüm full madende geçecek. Öyle bir şey olursa da ben maden bölümü diye yazarım. Full madende geçerse öyle bir şey yazacağım. Eğer olur da madenden çok gelişmiş bir versiyonda çıkarsak. Abi burada çok kömür var. Burada aşırı kömür var. Bu ses ne oğlum? Neyse, duyduklarıma göre bu Steve akıl sağlığını falan kaybediyormuş. Onunla bir alakası var mı arkadaşlar? Yoksa yok mu? Böyle bir hikayesi var çünkü Steve'in. Duymuşsunuzdur belki.
Kerem birazdan burayı toplayacağım oğlum, içeri geçeceğim, tamam mı?
Video çekiyorum.
Tamam şimdi çek, ben birazdan burayı toplayacağım.
Şu anda videodayım ki. Kazma kırıldı ya. Yedek var mı? Var. Canı çok az ama. Ama abi yedek bir tane taş kazma yapacağız. Bu taş kazmamız yetmeyecek bize belli. Hızlıca crafting table'ı koy şuraya. Şey yap. 1, 2, tamam. Yedek kazmalarla donattık envanteri abi. Gitmediğimiz yerlere gideceğiz ayrıca. Bu da dursun abi. Mesela crafting table'ı koyarım ben illaki bir yere. Neyse, kılıçlar ne işimize yarayacak baba. Meşaleyi de almak gerek bir tarafa. Şu çapanın yanına alalım. Çapayı madende daha da çok kullanamayız. Burası boş arkadaşlar.
Girmediğimiz tek burası kaldı arkadaşlar. Buraya da hafiften bir selamun aleyküm diyelim. Ama en azından alacağım hasarı azalttım. Oo, burada bayağı zümrüt var. Köye falan giderse kullanırız ha. Burası oraya mı açılıyor abi? Burası vallahi o maden lan. Çok demirimiz var ama alasım var ya. Demir gördüğümüzde alalım abi. Kaybedince sonra diyeceğiz, sonra kalmayınca diyeceğiz ki ah be keşke o demirleri alsaydım diyeceğiz. Burası burada bayağı bir kömür cenneti. Net abi belli. Burasının net bir kömür cenneti olduğu belli. Yani abi belli de oluyordu zaten. Ya bu arada var ya video başından beri full madenlerdeyiz ha. Gün yüzü hiç görmedik. Şimdi gece mi oldu, akşam mı oldu? Gün sayısını bir göstere bakalım. Benim hatırladığım ben bir gün geçirdim abi. Oynanan günleri göster. Oynanan gün sayısı bir. Tam halen daha öbür gündeyiz. Daha sabah olmadı yani. Halen daha da. Hani bir tane gece geçirdik ya, oynanan gün sayısı bir. Yani birinci günde değiliz, ikinci gündeyiz. Bir gün boyunca oynadık. O anlamda. Şurada meşale koyalım. Tamam. Ne? Maden çok karmaşık arkadaşlar. Bizim beynimiz yetmez buraya abi. Maden çok karmaşık.
Abi ikisi tek kömür kastık, yeter ya. Ben şunu anlamadım. İkisi tek ne ara oldu oğlum? Daha bizim kömürümüz 64'lük 3 değil miydi? Ne ara bu kadar çoğaldı? Birkaç zaman aralıklarıyla videonun dakikası bitti mi diye de bakıyorum. Çok uzun sürede madenlerdeyiz abi, onu fark ediyorum hep. Maden maden bitmiyor yani. Bitti ya sonunda kömürler. Keşfedelim etrafı. Burada da kömür var abi. Almıyorum lan kömürleri. Bu taşları ben koymadım mı? Yukarıdan geldik hatta. Ama bence bu kadar keşif yeter ya. Geç yok yok, bu madenin ikinci bir çıkışı daha var zaten bakın. Madenin artı bir çıkışı daha var. Ben amacım elmas bulmak. Demirleri almayacağım. Dediğim şey inşallah gerçekleşmez diyorum ve elmasların çıktığı yerlere doğru ineceğim. Arada sırada da meşale koyacağım etrafı aydınlatmak amacıyla. Koy mesela abi şuralara. Tamam. Full derine ineceğim abi. Altın altın burana kadar derinlerdeyiz. Yeter. Ha. Çok da demirimiz yok lan, kasarız az. Abi kömür kazmaktan bıkmışım ben işte. Elim yoruldu ya kömür kazmaktan. Maden de bu kadarcık mıydı? O zaman demirleri falan alacağım ben abi. Madem bu kadarcıktı arkadaşlar. Bir bölüm sürmedi en azından. Dışarıda geçirecek birkaç dakikamız da var. Muhtemelen 2-3 dakika ama. Şimdi ben bu madenden gideceğim arkadaşlar. Bir şey çıkmadı çünkü. Çıktı da elmas melmas çıkmadı yani. O yüzden bu madenden gitme vakti.
Neyse abi. Çıkmadı yani. Mojang'ın canı sağ olsun. Yapalım. Bir gün demirimiz tükenince Minecraft'ta kendi altını kazmaman gerektiği kuralını biliyorum ama altımdan bir lav mav çıkmayacağını da biliyorum. Hani şöyle bir şey var ya, 100 yıl bekleyince kömürler elmasa dönüşür falan. Keşke o kural Minecraft'ta da olsa, 100 gün boyunca kömürün yanında bekleyince elmasa dönüşse. Zaten 3 dakika falan kaldı videonun da bitmesi. Ne? Aa, evet, 3. dakikalara yaklaştık. Şu demirleri de alalım, artık dışarıya gidelim. Çok işimizi görmeyecek zaten buralar. Tamam. Aa dur, maden aşağı doğru bir gidişatı daha var. Bu bölümler full maden değiliz arkadaşlar. Karar değişti. Daha derinlere giden yolu varmış buranın. Karar değişti arkadaşlar. Derinlere doğru bastırıyoruz. Hayır. Düşmedik esasında. Buralar bayağı şey. Elmas çıksa da bu derinlikte. Kova bova yapalım. Ebelciyi bebelciyi yaparız. Kova. Da su yok. Şurada su alalım hemen. Yukarılarda su olacaktı. Meşaleler ışığı takip edelim. Kovayla su mu alalım? Su alalım hemen. Yukarı. Daha hızlı ya. Var ya arkadaşlar, part 2, part 3 net madende başlayacak ha. Suyu alamıyoruz mu? Buradan. Abi.
Burada alamıyoruz. Suyun bir daha kaynağına git git deme bana. Suyun ben bir daha hiç kaynağıyla uğraşamam. Şurada su vardı oğlum ya. Hah. Hah tamam. Abi ya abi takılma şu kazıklara artık hadi. Ha, bu bölüm net madende geçti aga. Net. Hayır. Kazıklara hep giriyoruz ya. Lan suyu al şuradan. Lan oğlum. İçimden bir ses bana buralarda hapsolacağımı söylüyor ama. İnşallah o sesi yalan söylüyordur. P. 4 tane alacağım. 4 tanecik. Piglinler saldırmasın diyordu. Abi sakin modda da olsak piglinler dalıyorlar değil mi? Şuradan aşağı doğru giden bir yolumuz var. O yolu takip edelim. Uy lava havuzu abi. Bak buralarda elmas çıkma şansı çok yüksek işte. Hiç o lava havuzunun karşısına geçmekle uğraşmayacağım. Al eline de bir kazmayı. 4 olması gerek. Aynen 4. Şimdi benim buradan gidiyor. O kızıltaş. İnek geldi. Benim nereden geldiğimi anlamam lazım önce. Abi yukarıya mı? Hayır, hayır, hayır. Abi bence yukarıya çıkalım. Hiç uğraşmayalım ya.
Lan video kayıt süresi geçmiş. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.